Redmond merak edilen konulardan bir tanesiydi ama kararını bir türlü netleştiremedi Redmond da aslında. İzleyiciler çok merak ediyor, taraftarlar merak ediyor ama Emre Kocadağ da açıkladı.
Bence Mario Gomez de böyle kendisine hiç yakışmayan bir oyalama süreci yaşattı Beşiktaş'a. Redmond, yani ondan çok fazla ümit var olmamak lazım. Çok değerli bir oyuncu ama bir oyuncu dönmek istiyorsa iletişimi devam ettirir. Bir bilgi vermiyor kendiyle ilgili. Belki pazarlık yapıyordur başka kulüplerle. Bu da olabilir.
Sevgili Atilla Gökçe, burada aslında taraftarlar şimdi Galatasaray, Fenerbahçe bir takım transferler gerçekleştiriyor. Beşiktaş'ın da görüştüğü isimlerle gerçekleşen transferler de var. Bu süreci Beşiktaş açısından nasıl değerlendiriyorsunuz? Taraftarın çok yoğun bir isteği var. Neden bu transferler bir türlü gerçekleşmiyor şeklinde.
Evet.
Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Ben gayet sakin yorumluyorum. Beşiktaş gayet sakin. Ellerindeki para ve borçlanma olanakları sınırlı. Ayrıca böyle bir maceraya girmek de istemiyorlar. İsterlerse çok parlak transferler yapabilirler. Ben biliyorum, kasa kolaylığı sağlayan birçok Beşiktaşlı var. UEFA ile özel bir anlaşma yaptılar. Beşiktaş'a dönük bazı yaptırımlar söz konusuydu. UEFA Beşiktaş'ın planını, uygulamasını gördü, bir adım geri attı. Tamam, sizi izliyoruz dedi. Buyurun dedi.
Ceza da almadı, evet.
Evet, bunlar önemli şeyler. Ama Beşiktaş bu yıl kontrollü bir süreç yaşıyor. O yüzden yadırgamıyorum. Beşiktaş taraftarları için sıkıntılı bir dönem olabilir. Çünkü onların kanı kaynıyor.
Emre Kocadağ merak etmesinler diyor ama bizim her planımız belli, yapacağız transferlerimizi diyor.
Evet. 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 Belki Masuaku nasıl bir adam, umulmadık bir yerde trak diye çıktı. Yani bulacaklardır. Ben mesela Cenk Tosun'un sakatlığının iyileşme sürecinin ne olduğunu bütün haberlerden daha çok merak ediyorum. Çünkü şöyle bir şey, Cenk kolay sakatlanmaya başladı. Tedavisi uzun sürmeye başladı. 6 hafta içindi. İnşallah 6 haftada dönecek. Belki erken bile döner. Çünkü kendine çok dikkat eden bir sporcu.
Geçtiğimiz sezon Süper Lig'i 3. sırada bitiren Kara Kartal, yeni sezon hazırlıklarına hız kesmeden devam ediyor. Önümüzdeki sezon Süper Lig, Konferans Ligi ve Türkiye Kupası'nda mücadele edecek olan Beşiktaş, öncelikle lig şampiyonluğu ve Avrupa Konferans Ligi'nde başarı hedefliyor. Geçen sezonu sakatlıklar ile geçiren ve Almanya kampında çok istekli, neşeli ve formda görünen Rachid Ghezzal, önemli açıklamalarda bulundu. Cezayirli kanat oyuncusu, çok iyi hissediyorum. Zor bir sezon oldu benim için. Hayatımın en kötü sezonu oldu diyebilirim. Şu anda takımla birlikte idmanlara başladım. Hiç idman kaçırmadım. Sahada olmak güzel, takım arkadaşlarımla olmaktan dolayı keyifliyim. Umarım en kısa zamanda, çıkabileceğim en yüksek seviyeye çıkarım. Benim de, takımın da buna ihtiyacı var, dedi. Kartal'da, transfer teklifleri alan ve takımdan da ayrılmak isteyen Romain Saiss, Beşiktaş'ta 1,8 milyon euro yıllık para kazanıyor.
Fransız ekibi Lens'in oyuncuya teklifi ise, yıllık 1,3 milyon euro. Ancak yıldız savunmacı, ayrılmak için bunu kabul ediyor. Fransa Ligi'nden, Lens dışında iki takım daha Ses'i istiyor. Beşiktaş ve Lens arasında, Saiss için görüşülen bonservis ücreti ise 2 milyon euro civarında. Bu arada Beşiktaş ve Lens arasında Jean Onana için de görüşme var. Lens ciddi bonservis teklifi gelmediği sürece, satışa sıcak bakmıyor, Onana da kulübüyle bir kez daha görüşecek. Kulüplerin, iki futbolcuyu, takas konusunda da görüşmelerde bulunduğu belirtildi. Siyah beyazlılar, tecrübeli savunma oyuncusu Roman Ses'i verip, ek olarak 1 milyon euro karşılığında, yetenekli orta saha Onana'yı, renklerine bağlamak istiyor. Geçen sezon devre arasında, Çin Ligi ekibi Guoan'a transfer olan Josef de Souza, Portekiz basınına açıklamalarda bulundu. Josef, yaşadığı menisküs sakatlığı sonrası, ameliyat olmak istemediği ve bu nedenle Beşiktaş'taki performansını koruyup koruyamayacağına emin olamadığı için, taraftarları hayal kırıklığına uğratmak istemediği için, Çin'e transfer olduğunu ifade etti. Beşiktaş ilk hazırlık maçını, kamp çalışmalarını yürüttüğü Almanya'da, dün Augsburg ile oynadı. Siyah beyazlılar sahaya, Ersin, Rozier, Necip, Emrecan Uzunhan, Montero, Berkay Vardar, Demir Ege Tıknaz, Gedson, Ghezzal, Emrecan Bulut ve Muleka ilk 11 ile çıktı. Kartal, 44'te Muleka'nın kafa vuruşuyla golü buldu. 59'da da Augsburg, Irvin Cardona'nın kafasıyla skoru eşitledi. Taraftarların sahaya attığı havai fişekler nedeniyle, maçın hakemi, 76. dakikada durum 1-1 iken maçı bitirdi. Hazırlık maçları ölçü olmasa da, 1-1'lik Augsburg maçında, Ege Tıknaz başta olmak üzere genç oyuncuların iştahlı, arzulu yapısı, özellikle dikkat çekti. Ayrıca siyah beyazlı taraftarın, kontrolsüz Beşiktaş sevgisi, maçın erken bitmesine neden oldu. Taraftar, gergin ve takımının transferde geç kaldığını düşünüyor. Bu konuda da sonuna kadar haklılar. Neredeyse maçlar başlayacak, ortada elle tutulur bir transfer yok. Bir de, ezeli rakipler bitme noktasındaki oyuncuları, Beşiktaş'ın elinden alarak kadrolarına katıyorlar. Burada anlaşılması gereken bir mesaj var, siyah beyazlı yönetim, transferde acele etmeli, özellikle Halil'in Galatasaray'a gitme durumu taraftarı biraz daha gerdi. Kiralık gönderilmesi düşünülen Muleka'nın, kurtarıcı olması, 1-2 gün içinde beklenen Pereira ve Amartey'in gelmesi, Beşiktaş'ta dün gördüğümüz kalite sorununu çözecek gibi görünmüyor. Kartal'ın daha fazla kaliteye ve bunun için de yeni transferlerle beraber, daha çok çalışmaya ihtiyacı var. Beşiktaş taraftarı, Ege Tıknaz gibi genç oyuncularla sevinebilir, ancak bu transfer süreci ve yapısı ile yetinmez. Gelecek sezon 3 kulvarda mücadele edecek Beşiktaş'ın, transfer gündeminde yer alan Sırp oyuncu Dusan Tadic ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Siyah beyazlılar, transfer dönemindeki bombasını Tadic ile patlatmak istiyordu. Yıldız futbolcuya, yıllık 2,5 milyon eurodan, 2+1 yıllık sözleşme önerisinde bulunsa da, transferin gerçekleşmesi için, oyuncunun Ajax ile sözleşmesini feshetmesini bekliyordu. Beşiktaş taraftarının heyecanla beklediği Dusan Tadic'ten müjde geldi. Hollanda devi Ajax, kaptanı Dusan Tadic ile yolların ayrıldığını resmen açıkladı.
Kulübün resmi sitesinden yapılan açıklamada, Sırp Yıldız'ın, 30 Haziran 2024'e kadar olan sözleşmesinin, oyuncunun talebi üzerine, feshedildiği belirtildi. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan, kulübün direktörü Sven Mislintat, Dusan, bize sözleşmesini feshetmek istediğini söyledi. 2018'den bu yana, takım için ne kadar önemli olduğunu ve hem sahada, hem de saha dışında, gerçek bir lider olduğunu gösterdi. Geçen sezon, istatistikleri inanılmazdı. Ayrılıyor olması, inanılmaz bir kayıp. Onu tutmak isterdik ama talebine saygı duyuyor ve uyguluyoruz. Kariyerinin geri kalanı için en iyisini diliyoruz. Ajax, antrenörlük söz konusu olduğunda, kariyerindeki bir sonraki adım olarak, onunla iletişim halinde olacak ve bunu her zaman memnuniyetle karşılayacağımızı, kendisine bildirdik, sözlerini kullandı. Fesih sonrası, tecrübeli yıldız Dusan Tadic de, kulüpten ayrılma kararını vermek çok zor oldu. Ancak bunun, doğru an olduğuna inanıyorum. Yeni bir başlangıç yapmanın sadece benim için değil, kulüp için de doğru olduğunu düşünüyorum. Burada elde ettiğim başarılar ve kutladığımız zaferler, bana kariyerimde daha önce hiç yaşamadığım ve tarif edemediğim bir duyguyu veriyor. Bana kalırsa bu bir son, bir veda değil. Sonsuza dek bir Ajax oyuncusu olarak anılacağım ve yakında antrenörlük göreviyle Amsterdam'a dönmeyi umuyorum, diyerek duygulu ifadeler kullandı. Hollanda ekibinden ayrılan 34 yaşındaki Tadic'e, Beşiktaş yönetiminin, bir yılı opsiyonlu olmak üzere, 3 yıllık teklif yaptığı belirtildi. Sırp futbolcu, bonuslarla birlikte senelik, toplam 3,5 milyon euro gelir elde edecek. Hollanda basını da, oyuncunun siyah beyazlılara gelmek istediğini yazdı. Bu transferin en kısa sürede, resmen açıklanması bekleniyor.